Geldik Opamp'ın baba sorularından birine. Bu hakikaten en baba soru şu ana kadar çözeceğim opamp'lar içerisinde ama bu zor olduğu anlamına gelmiyor. Gayet kolay bir soru. Şimdi bize neyi sormuş? V0 ile I0'ı sormuş. V0 burası. Şimdi opamp'ın iki kuralı vardı. Opamp'a akım akmaz ve giriş ucundaki gerilimler eşit. Yani şuranın gerilimi 20 milivoltsa şuranın gerilimi de 20 milivolt. Bunu biliyoruz. Daha sonra şuranın gerilimi neyse buranın gerilimi de aynı. O zaman ne yapacağız? Önce sarı yerin gerilimini bulacağız. Bu sarı gerilimi bulduktan sonra yeşil gerilimi bulabiliriz. Bize verdiğinden başlayıp istenene doğru yol alacağız. Şimdi burası 20 milivoltsa burası da 20 milivolttur. Yani buradan şöyle bir şey yapabilirim. Şuradan bakın şöyle gelen akım şuradan opamp'a akım akmayacağına göre aşağı inen akıma eşittir, değil mi? Birinci denklemi buradan kurabilirim. Niye? Şu kırmızı yerin gerilimini biliyoruz. Neyi bu kırmızı yerin gerilimi? 20 milivolt. Değil mi? Şimdi kuralım o denklemi. VA diyelim şuraya. Burası da VA. VA VB eşit. Çünkü opamp'ın iki uçlarındaki gerilim eşitti. Şimdi denklemi yazmaya başlayalım. VA eksi 20 çarpı 10 üzeri eksi 3. Niye 10 üzeri eksi 3 dedim bu sefer? Burada milivolt var diye. Bölü 12 çarpı 10 üzeri 3. İşte eşittir dedik. 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 eksi 0 bölü 3 çarpı 10 üzeri 3'e. Değil mi? Yani bu aşağı inen akıma. Yaptığım şey şu. Şuradan geçen akım buradan geçen akıma eşitti. Bunu nasıl yapıyorum ben? Biliyorsunuz düğüm gerilimleri yönteminde yani burada Kirchhoff akım kanunu uyguluyorum aslında. Düğüm gerilimleri yöntemini bilmeniz gerekiyor bunu yaptığım denklemleri anlayabilmek için. Ama videolarımı sırasıyla izlediğinizi düşünerekten çekiyorum zaten ben bu videoları. Şimdi buradan şu 10 üzeri 3'ler gitti. Şunları da sadeleştirelim. 4'e işte 1 olsun. İçler dışlar çarpımı yapalım. 80 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. VA eksi 20 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten. Şunu diğer tarafa atalım. 100 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir VA. VA neymiş? 100 milivoltmuş.
Yani şuranın sarı yerin 100 milivolt olduğunu bulduk. Şimdi yeşil yeri bulacağız. Aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Şuradan geçen akım şöyle buradan aşağı inen akıma eşittir. Kuralım denklemini. Onu da kırmızıyla yazalım hadi. V0 eksi 100 çarpı 10 üzeri eksi 3, yani bu milivolt olduğu için bölü yani V0 eksi VA yaptım. VA neydi? 100 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. Bölü 10 çarpı 10 üzeri 3. Bu 10 ne? Şuradaki 10. Bu 10 üzeri 3 ne? Bu kilonun kilosu. Eşittir dedim. Aşağı inen akım. VA'mız ne? 100. 100 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 4 çarpı 10 üzeri 3. Şu 10 üzeri 3'ler götürdü. Şunu 2 ile sadeleştirdim 5. Bunu 2 ile sadeleştirdim 2. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. İşte 500 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 2 V0 eksi 200 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi buradan şöyle bu 200 diğer tarafa geçer. 700 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 2 V0. Bu ikiler sadeleşti. Burası 350 oldu. 350 şu 10 üzeri 3'te milivolt eşittir V0. Bulduk V0'ı. Tamam. V0 tamam. Geriye kalıyor kolay kısmı I0. I0 ne? Şuradan geçen akım. O neymiş? 350 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani buranın gerilimi eksi buranın gerilimi eksi 100 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü buradaki direnç 10 çarpı 10 üzeri 3. Bu da şöyle 350'den 100'ü çıkartırsak ne yapıyor? 250 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapıyor. Bölü 10 çarpı 10 üzeri 3. Şu 10 şu gider. 10 üzeri 3 yukarı eksi olarak gelir. 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 oldu. Bu da neye eşittir? 10 üzeri eksi 6 mikro. Yani 25 mikro ampermiş. I0'ımız eşittir I0.
Karışma. Karışmasın çözümlerim. Hı. Karışmayın birbirinize ha. Tamam. Bu soruyu da böyle çözdük arkadaşlar. Umarım faydalı bir sorudur. Anlamadığınız yer varsa lütfen yorum atın. Bunu kaçıncıya söylüyorum. Faydalı bir video olsun diye uğraşıyorum. O kadar emek veriyorum. Yani anlamıyorsanız söyleyin. Ben anında çözüp cevaplayacağım. Anında. Yani sınavınız vardır. Çöz cevapla deyin. Anında cevaplarım. Zaten bunu izleyen kişi büyük ihtimal ya beni tanıyordur ya da merak etmiştir. Bu psycho ne yapıyor diye girmiştir. Öyle bu videodadır. Yani her halükarda bunu merak eden kişi bana ulaşabilir. Ulaşsın. Anlamayan kişi. Merak eden değil. Anlatacağım ben ona.